İlhan. Yatmadın mı? Yok. Şu haline bak. Sabahtan beri içiyorsun. Hadi gel. Ne oldu? Bana bir şey olacak diye korkuyor musun? Korkuyorum tabii. Kork. Daha da korkucu haberlerim var. Bomba haber. Biz kimin uyuşturucusunu taşıyormuşuz biliyor musun? Terör örgütü. Ne? Ya. Ben de duyunca aynen böyle kaldım işte. Adamlar terörist. Senin o Ozan Şerefsizi teröristlere satmış şirketi. İlhan tamam. Adam öldü gitti işte. Öldü, kurtuldu. Olan biz oldu. Teröristlere yardım yataklıktan hepimizi içeri atacaklar. Ne itibarımız kalacak, ne hayatımız. Allah kahretsin ya. Bittik biz. Bittik. Sen nereden öğrendin? Kim söyledi? Maraşlı söyledi bugün. Maraşlı mı? ay mu koparttın? Abi sen Maraşlı ile mi konuştun bugün? Evet dönmüş. Lafladık biraz. Dönmüş mü? Kızım. Hayırdır ne bu telaş? Baba Maraşlı geri dönmüş. Dönmüşse dönmüş. Bize ne bundan? Onu görmem gerekiyor. Hayır efendim görmen lazım değil. O adamdan uzak duracaksın artık. Ölüyordun ya. Baba onun bir suçu yoktu söyledim sana. Haklı. Ne? Haklı. Abim bitti sebe başladın şimdi. Bal gibi onun suçu. Koruyacaktı bu çocuğu ne oldu? Maraş defteri kapandı artık. Baba senin için kapanmış olabilir ama benim için de kapanması gerekiyor. O yüzden onu gidip görmem lazım. Hayır dedim. Mahur babam haklı. O adamı görmek sana iyi gelmiyor. Ben zaten bana iyi gelecek birini aramıyorum Dilşat. Ayrıca bu benim hayatım ve siz de karışmayın lütfen. Öyle mi? Gecenin bir vaktinde hastaneye karnında kurşunla yatırılıyorsan karışırım. Ben de giderim. Ahur. <laughs> Aziz ne oluyor yine? Küçük hanım tutturdu Maraşlı'yı görecekmiş. O nereden çıktı şimdi? Maraşlı dönmüş mü? Ne bileyim. Dönmüş herhalde. Dönmüş, dönmüş. Hem de ne dönüş. Kızım Allah aşkına götür şunu yatır. Gel İlham. Bahur! Aziz. Bahur. Aziz bırak Allah aşkına. Nasıl bırakayım ya? Nasıl bırakayım? Ne geldiyse bu çocuğun başına o adam yüzünden geldi. Nasıl bırakayım? Ya ne istiyorsa yapsın döksün içindekileri. Nasılsa artık Maraşlı ile Mağrur arasında hiçbir şey olamaz. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun? İsterim kuvvetli diyelim. İlk önce mutumuzu çıkaralım. Bırakın burada. <laughs> oh, ne bakımdı ya? Ne bakımdı ya? Aa, benim bu şelalenim. Oh. Oh, oh. Nasıl özledim ben kuzumu. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum sen biliyor musun? Hmm? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Bu kadar iyi. bakayım. Bu kadar. Hep Sensizken benim buram nasıl sızsadı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile buharlaştı gitti arkamdan. Ağzım dilim lan oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Hı? Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. çizgi film izleyelim beraber. Adam olmaz. Aa bak resim yapmıştı. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyaları. <laughs> oh, bekle, bekle buradan getir. Bekle benim canım için. Bekle. dünyaya düştüm düştüm ey dost gördüm tek olmanın